Almaya da başlayalım. Yarı finallerimize geldik. Yarı finalimizin açılış serisi o gördüğünüz gibi. Tal'Darim Altar'da başlayacak macera ve Protoss'la Zerg birbirine girecek arkadaşlar. Daha sonra Loser Pick, kaybedenin tercihi şeklinde de haritalar devam edecek. Tekrar tekrar Tal'Darim Altar'a hoş geldiniz. Eskiden Zerg'ler sevmezdi buraları ama artık seviyorlar. Yalnız bu demek değil ki bu Zerg favorite, hani Zerg'e yakın bir harita. Aslında yalan söylüyorum. Evet, artık Zerg'e yakın bir harita ama öyle seçmişiz. Sonuçta Aelfric de boş adam değil. Sürekli yarı finallerin, finallerin oyuncusu. İki master'ımız kapışacak. İkisine de bol şanslar diliyoruz. İşte Aelfric gördüğünüz gibi haritanın sağ alt kanadında kırmızı protoss olarak ve rakibi de Lorrotar turuncu Zerg olarak haritanın sol üst köşesinde maça başladılar arkadaşlar. Overlord doğuya doğru gönderdi Lorrotar Overlord'u. Aelfric sanıyorum direkt çapraza doğru gönderdi. Biz de onun probuyla ilerleyelim. Yok, çaprazı değil, ikisi de aynı noktaya gidecek. Oyunumuzdaki önemli anları, yani yakalayamadığım anlar olursa artık onu replay'den gösteririm arkadaşlar. Çok fazla program katmak istemiyorum. Bu StarCraft Allah belasını versin Blizzard'ın. Çok fazla çökmeye meyilli bir oyun haline geldi. Herkes de çöküyor. O yüzden ekstra bir şey katıp iyice mundar etmek istemiyorum oyunu. Bu arada biz Lorrotar'ın üstüne döndüğümüzde şurada Overlord'u görüyoruz arkadaşlar. Olası bir Pylon Cannon girişimi olabilir diye hazırda bekliyor. Bu sırada da geride spawning pool'unu atıyor. Aelfric de doğal olarak yani Forge'uyla rampasını tıkıyor. İlk Aelfric ulaşacak rakibine. Evet, şu anda inşa halindeki pool'u gördü ama Lorrotar akıllıca alttan usul usul kaçırdı drone'unu ve çoktan aldı bile Aelfric'e geciktirme şansı bırakmadan. Güzel. İşte bu ufak hareketler fark yaratıyor gördüğünüz gibi. Lorrotar 1-0 avantaj kazandı ama Aelfric tabii ki boşlamayacak. Bu defa üçüncüsünü engellemeye çalışacak. Durmayan bir savaş, yani bir akıl oyunu olacak karşılıklı. Geride de gördüğünüz gibi Cannon ve daha sonra buraya dikeceği iki binayla da Gateway ve Cybernetics'le de tamamen kapatacak. Geride bakalım gaz var mı? Yok. Lorrotar cephesine bakıyorum. Doğal olarak yok. Drone Queen, Drone Queen devam.
Burada usul usul probe bekliyor bu arada, sessiz, sakin. Overlord kuzey kanadından Aelfric'in ana üssüne yaklaşıyor. Bir yandan da drone'la scout etti. Cannon'ı görür görmez de işçisini kaybetmeden geri çekti. İşte Gateway. Orada probe herhangi bir pylon atmadı. Usul usul bir yerler arıyor. Proxy pylon atacağı. Yani gizli pylon atacak ve saldırı anında rakibini o pylondan yapacağı ünitelerle vuracak. Şimdi evet, çifte gaz geldi. Burada hava açılışı gayet etkili olur. Phoenix açılışları özellikle. Void belki bir iki tane ama Phoenix çok etkili olur. Ama sadece bu değil. DT özellikle rakibin 3. üssünü hedeflediğiniz zaman Zerg oyuncuları hani 3 tarafa birden koşmakta fark ettiğiniz üzere üçgen şeklinde üsler görüyorsunuz ama ana üs ve 3. üs arasında bağlantı yok. Haliyle çok fazla dolanmak zorunda kalıyor. Oo, bu arada Lorrotar görüyorsunuz shift click arama komutuyla bu drone'u, pardon, probe'u yakaladı. Artık oyuncular nereye o gizli pylon dikilir herkes adı gibi ezberliyor ve Protosslar için bu pylonları saklamak her geçen gün daha da zorlaşıyor her geçen oyunda. Ki şu anda Aelfric bunu başaramayacak. Haliyle de kısa vadede DT varsa aklında o yalan olacak. Stargate daha makul olabilir diyorum. Artı bir dönüyor. Forge'da artı bir dönüyor. Geride de Warpin diyorum. Warpgate araştırması devam ediyor arkadaşlar. Aelfric doğrudan bir saldırıya, gerçi şu anda savunma amaçlı ama artı bir bittiğinde saldırı konumuna da geçecektir. Kendini doğrudan bir savaşa hazırlıyor. Diğer tarafta Lorrotar'a bakıyorum. Drone Queen, Drone Queen, Drone, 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 Drone. Evet. Ve Queen. Drone Queen. Hiç bozmak yok. Gerek de yok zaten. Harita maşallah. Ovalar, platolar. Geniş geniş takılabileceğiniz bir harita. Rakibin pylonunu, probunu bulmuşsunuz. Overlordlarınız üstünde geziyor. Ne gerek var? Fazladan adam basma. İşte şu 4 tane ling her şeyinize yeter. Tamam. Bu ikisine birden yetmez. O kadar da değil. Ama savunma anlamında fark yaratır. Geriye probe takacak mı? Probe çağıracak mı? İşte bakalım gidiyor mu? Gidiyor musun? Gidiyorsun. Gidiyorsun ve şimdi kaç tane gateway var? Hemen bakalım. Bir burada. Bir burada. Üç burada. Four gate klasik. Old school. Hiç eskimeyen taktik ve çok da etkin bir taktik. Aelfric Four Gate için hareketleniyor. Artı biri bitmek üzere arkadaşlar. Yani pylon bittiğinde çoktan artı biri bitmiş olacak. Bu Overlord. O ling sayısı arttı. Hemen Zealot'una çekmesi lazım.
Pylon'u da attı. Pylon'la uğraşsınlar diye iptal edecektir. Edemedi. İptal edemedi. Zaman kazandırdı ama kendi ünitelerine. 100 mineral gitti. Şimdi yeniden yapacak. Yalnız Lorrotar o işçiyi ve pylon'u görünce mutlaka da rakibine tıklayıp upgrade'ine bakmıştır. Saldırı geleceğinin farkında. Artı birle ünitelerin geleceğinin farkında. Peki cevabı ne? İşte Spine Crawler'lar. Yalnız Speed Zergling'ler için daha yolu çok. Artı bir zırh geliştirmesi var. 7 tane. 7 tane Roach geliyor arkadaşlar. Ve bu Spine'larla birleştiği zaman savunmaya yetecektir diye düşünüyorum. Aelfric kademe kademe pylonları da ilerletiyor ordusunu destekleyebilmek için. Şu anda elinde 5 Zealot, bir Stalker var ve bir an saldıracak mı diye düşündüm ama çok sağlam orada Lorrotar. Hatta gördüğünüz gibi oraya pylon atmaktan da vazgeçti ve ufaktan geriye doğru hareketleniyor. Acaba doğal üsse girebilir mi diyeceğim ama Roach ve Speedling'ler rahatlıkla yetişir oradan oraya. Aelfric geride kaç tane daha atıyor? 3 buradan daha atıyor. Buradakiler pylon, yani toplam 7 gate'e kadar çıkıyor. Aelfric saldırıp hasar verecek. Yani tamamen aklı fikri bu yönde. Lorrotar'da ama hazırlıklı görüyorsunuz. 22 speedling birden basılıyor. Evet, Force Field. Oo, bir tane Stalker'ı kaybettiği gibi iki tane de Force Field'ı boşa attı. Şu anda Aelfric'in istediği yönde gitmiyor işler. Artı 2 Blink araştırmaları geliyor. Artı 1 zırh Lorrotar adına bitmek üzere ve Roach sürat upgrade'i de başladı. 7 drone yapıyor bir yandan. Ekonomisini de oturtmak istiyor. Bu speedlingler biraz ölümlerine koştular. Force Field'lar Roach'ları uzakta tutuyor ve speedlingler çok rahatlıkla eritildi. Artı 1 üniteler tarafından. Lorrotar bu defa çok kötü, bir dengesiz bir saldırı yaptı. Yani Roach'lar savaşa giremedi. Kaçarken de ofansif blink'te avlanıyor. 1 gitti, 2 gitti, 3 gitti. Ve bir Stalker kaybetti sadece Aelfric. Geri çekiliyor. Nüfusta ordu miktarında da yakaladığını rakibini görüyoruz. Hatta 52'ye 45, şimdi 57 oldu. Pardon, 46'ya 48 Aelfric'in ordu miktarında üstünlüğü var. Şimdi 7 gate'de tamamlandı. Artık sürekli Warpin'le destekleyebilir. Roach hızı henüz bitmedi. Zaten ona da çok iş düşmeyecek çünkü çok fazla sentry var. Force Field'ları ilginç atıyor. Ana üstten destek gelmesin diye. Nasıl olsa kalanını artı 2 geldi bu arada. Şu anda artık bu Stalker'lar artı 2 ve o Roach'ların işi çok daha zor olacak. Yalnız bir sentry'yi boşa kaybetti. O kötü oldu Aelfric adına. Nüfusta üstünlük sağlamaya başladığını görüyorsunuz arkadaşlar. Sentry'ler önde ama sentry'ler neden önde? Bir sentry kaybetti.
Yine de karşıda Lorrotar'ın tüm ordusunu eritti. Artık ofansif, defansif istediği gibi blink atabilir, fink atabilir Lorrotar'ın üstünde. Çünkü Lorrotar sadece speedling basabilir. Artı 2 Stalker'larda çok yıpranacağını sanmıyorum. Daha geride Stalker'ları var. Onları çağırmadı savaşa. Pylon'unu koruyor. İşçiler çekildi Lorrotar adına. Birkaç saniye içinde Good Game'i göreceğiz arkadaşlar bu işçiler de öldüğünde. Evet, bayağı bir kıyım var burada. 29-30 diye gidiyor. Nüfusta da Aelfric'in Lorrotar'ı 3'e katladığını görüyoruz. Derken Good Game geldi. Aelfric seride 1-0 öne geçiyor 7 gate baskısıyla. Bakalım Lorrotar'ın tercihi hangi harita olacak.